Derin denizlerin büyülü sessizliğinde birbirinden hiç ayrılmayan üç yunus yaşardı. Neşeli Mavi, cesur Pırıltı ve meraklı Köpük. Onların dostluğu dalgaların ritmi kadar güçlüydü. Bir gün aniden güçlenen bir akıntı onları sürüklemeye başladı. Ama korkmak yerine birlikte hareket ettiler. Çünkü yan yana olduklarında hiçbir akıntı onları ayıramazdı. Akıntı durduğunda mercanların arasında titreyen küçük bir balık gördüler. Yolunu kaybetmişti. Üç yunus hiç düşünmeden ona yardım etmek istedi. Minik balığın yuvası karanlık bir mağaranın içindeydi. Dar geçitler ve güçlü iç akıntı geçişi zorlaştırıyordu. Yine de Mavi önden yüzdü, diğerleri cesaretle peşinden ilerledi. Geçidin en dar yerinde minik balık sıkıştı. Karanlık ve dar alan onu korkuttu. Mavi ve Pırıltı hemen geri dönüp onu sakinleştirdi. Birlikte nefes alıp güç topladılar ve sonunda Köpük'ü kurtarmayı başardılar. Sonunda küçük balığı yuvasına ulaştırdılar. Balık ailesi sevinçle onları karşıladı. Yunusların kalbi mutlulukla doldu. Günün sonunda üç dost denizin açıklarına doğru birlikte yüzmeye devam etti. Çünkü maceralar biter ama gerçek dostluk sonsuza kadar sürer.